Nöryo'nun katkılarıyla hazırlanan Sonradan Gurme başlıyor.
Evet sevgili C T Haber T V izleyici, yepyeni bir formatla Sonradan Gurme ile karşınızdayız. Bu formatta bir işletme seçiyoruz, en spesyal yemeğini seçiyoruz, ardından bunu aşçıyla beraber yapmayı deniyoruz. Bu arada yemek yapmayı bilmiyorum ama bununla beraber bir tadım yapacağız. Kim daha lezzetli yapmış ona bakacağız. Evet, şu anda Kıyı Kafe İşletme Müdürü Ali Kahraman'la birlikteyiz. Ali Bey, öncelikle sizi bir tanıyalım.
İsmim Ali Kahraman. Öncelikle hoş geldiniz diliyorum. Ee, yaklaşık on altı on yedi yıldır turizmle alakalı işlerle meşgulüm. Ee, Kıyı Kafe işletmemizde bir aile gibiyiz. Gerçekten yani gruplarımız olsun, buranın halkı olsun, dışarı, şehir dışı müşterilerimiz olsun. Çok tercih edilen yerlerden bir tanesi. Bölgenin çok nezih bir ortamında bulunmaktayız. Öncelikle yani buraları bize gösterdiği için Dorak Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Ahmet Serdar Körükçü'ye çok minnettarız. Grup kahvaltısı olarak da hafta sonu tercih ediliyoruz.
Peki en çok tercih edilen yemeklerimiz nelerdir? Ya da burada kahvaltılar çok meşhur dendi. Kahvaltınız çok meşhurmuş. Bunun hakkında kısa bilgi alabilir miyiz?
Öncelikle en meşhur yemeğimiz gözleme, el açması gözlememiz ve sonra kahvaltımız geliyor. Ve tabii ki bununla kalmıyor. İnşallah yani bu kalıcı yiyeceklerimize ek olarak daha fazlasını çıkarmaya çalışacağız.
Şu anda Nevşehir'de bulunan öğrencilerin birçoğu Kıyı Kafe'yi tercih ediyor. Akşamları özellikle çok yoğun oluyor. Bunun sebebi nedir?
Kıyı Kafe işletmesi olarak ve Dorak şirketi olarak öğrencilerimize yüzde on indirimi sağlamaktayız. Ve çok önem vermekteyiz. Bu pandemi sürecinden sonra Bir bayağı bir ara verdiğimizden ötürü öğrencilerimize çok önem göstermekteyiz.
Ali Bey, az önce belirttiğiniz gibi şu anda burada en çok tercih edilen sabah kahvaltı ve özellikle el açması gözlemeleriniz.
Evet.
Ben format gereği bildiğiniz üzere içeri giriyorum ve bir yemek hazırlıyorum aşçımızla beraber.
Tabii ki, tabii ki.
Bu da el açması gözleme olacak bu hafta.
Evet.
Baştan uyarıyorum, yemek yapmayı bilmiyorum ama tadımı beraber yapacağız Ali Bey.
Tabii tabii hep beraber yapacağız. Hep beraber tadacağız.
Müsaade varsa bir mutfağa gidelim.
Tabii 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 müsaade etsin.
Tamamdır. Evet, şu anda Kıyı Kafe'nin en meşhur olan el açması gözlemelerini yapan Fatma ablamız ve Nurdan ablamızla beraberiz. Fatma ablacığım, öncelikle seni bir tanıyabilir miyiz?
Fatma Altıparmak gözleme yapıyorum.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun abla?
Ü- Üç yıldır.
üç yıldır yapıyorsun.
Evet.
Nurdan ablam, seni biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Nurdan Yılmaz. Ee, Ben de küçüklükten beri hep gözleme yaparız.
Şimdi ben yemek yapmayı bilmiyorum.
Burada yaptığımız.
O yüzden siz bana göstereceksiniz, beraber yapacağız. Sonra biz işletme müdürümüze bir tadım yapacağız. O yüzden bana güzel öğretin, rezil olmayalım. Olur mu? <laughs> Tamamdır. Bastırarak mı yapıyoruz?
Bastır, bastır.
Fatma abla hiç kopya vermiyor, tarif gitmesin bir yere diye.
Döndür.
Sence benimki şekli biraz yamuk olmuyor mu abla? Tamam. Kötü gözlemeyi bana verdiler, yamuk yapayım diye. Abla, benimki yamuk olmuyor ama. Şöyle pizza gibi çevirsek tutar mı?
Tamam, tamam. Şöyle yap.
Ne yapacağız?
Oklayı dola benim.
Ha, unumuz boşa gitmesin.
Dola benim gibi.
Bir de ters yapayım mı şöyle? Çok değişik bir şey olacak. <laughs> Ha.
Yok. Dola dedim ya.
Yemek yapmak çok zor iş ya. Ben hiç sevmiyorum biliyor musun abla yemek yapmayı. Benimki kırışık oldu bu biraz. Dur şöyle yapacağız.
Şöyle yap. Un at.
Atalım şöyle unlarımızı.
Oklavanı getir. Şöyle.
Şu bir düzelteyim. Sonra tekrardan katlayacağım.
Hadi bak, hadi bak.
Abla ama sen çok hızlı yapıyorsun. Mami süre yok değil mi programda?
Hadi bekliyorum ben.
Abla bana üç avans verdi şu an. <laughs> Açtı bekliyorum diyor. Ha.
Dola.
Buraları keseriz. Ben yapıyormuşum gibi buraları keseriz. Tamam. Oklavayı doluyorum. Allah, üstüm mahvoldu. Üstüm mahvoldu.
Sen büyülük getir.
Şimdi ben güzel yapamıyorsam sen de yapma. Çok hızlı yapıyor, yetişemiyorum.
Hadi bekle şöyle.
Vallahi Ali Bey düşünsün. İşletme müdürüyle tatacağız biz bunu. Bu senaryoda yanan Ali Bey olacak. Bir şey diyeceğim abla, bu ütüsüz gömlek gibi oluyor benimki.
Tütsüz gömlek yaptım onun için.
Abla az yardım etsene bana.
Şöyle yap.
Fatma abla görmesin. Ben şöyle durayım.
Al sen bunu al, ben onu alayım.
Ne?
Sen
Yo, ben gayet güzel yapıyorum şu anda. Bak ne güzel açıyorum.
ha.
Ne yaptı? Şişti, bu olmaz. Bizimki daha iyi, bizimki şişmedi. Abi incecik biliyor musun? Şunun inceliğine bakar mısın? Kağıt gibi. Karşısı gözükmüyor değil mi? Gözüküyor mu? Aha, karşı göstereceğim. Aa, gözüküyor. Karşısı gözüküyor arkadaşlar. Nasıl ama açabilmiş miyim?
Eline sağlık. Çok güzel oldu. Ya
Tamam, bu güzel. Şey, bu çok abartı. Bu çok abartı. Çok büyük bu. Bu, bu ideal boy değil mi? Bizimki ideal.
Yok. Yok, ideal değil.
Yok değil mi abla? İdeal bu işte. Ben, biz yaptık bunu. İdeal bu. Yağ mı koyuyoruz? Benim açmam kendinden açılıyor. Sıkıntı yok o konuda. Açma dedim ya. Gözleme yapıyoruz biz.
yapayım peynirli.
Peynirli mi yapıyorsun abla? Peynirli kolay. Bir zorunu yapayım. Hangisi zor abla?
Alay da kolay.
<laughs> Hepsi, hepsi kolay değil.
Bize kolay, bize kolay. İstersen patatesli yapabilirim de.
Ama
Bunu
ıspanaklı birazcık daha böyle zormuş gibi geliyor. Acaba içinde ıspanak var. Yağ koyayım mı?
koy şimdi yağı.
Abi ellerim yağ oldu.
Yok öyle değil.
Delikmiş.
Öyle olursa
Şunu böyle.
Evet, bunu ben tamam bunu ben böyle katlıyorum orta.
Böyle değil.
Nasıl? Böyle mi?
Ha.
Tamam. Bunu da buradan mı?
Evet.
Ha.
Gömlek katlar gibi. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Ne istiyorsun?
Ispanaklı yapacağım.
O şurada
Karışık da yaparız.
Ellerim yağ oldu. Şöyle şey yapayım, yağlı olsun.
Kaşarlı yaparız.
Ben koyayım, sen dağıt,
Gözlemenin yağlı şeydi.
Karışık yaparız.
dağıt onları.
Karışık.
Heh.
karışık.
Şimdi bu işin en püf noktası bu. Böyle güzel dağıtmak.
Şöyle.
Kaşar seversen kaşar da yaparız.
Kaşar koyalım.
Şöyle güzelce dağıtalım. Bol malzemeli, ıspanaklı. Vallahi Ali Bey bugün doydu.
Şey,
yüz on ikiyi de arayın da ayıp olmasın. <laughs> Bir şey olursa anında müdahale.
şey pul biberi istersen pul biberi de atabilirim.
Bak şunlardan
Yok bir şey olmasın şimdi. Pul biber koyuluyor mu normalde buna?
Evet koyuyoruz. Şimdi tuz atıyor birazcık.
Böyle koyuyoruz. Tamam. Hı, şöyle. Bunun üstüne tuz kal. Bunu böyle dağıtalım. Biraz da pul biber. Tamam.
Dur şunu altından atacağım.
Abla Ali Bey'i seviyoruz değil mi? Çünkü ben ıspanakta pul biber ilk kez görüyorum.
Seviyor.
Burada bir kasıtlı bir hareket olabilir.
Yok
Evet, bu şekilde katlıyoruz.
bastır şöyle kenarlarına.
sacaksın.
Şöyle elini al at.
Bunu böyle alıyoruz.
Atıyor.
Böyle at. Allah, katlandı.
Ah. Şimdi o şeyi alıyor.
Burası sıcak ya.
Evet. Biraz sıcak olacak.
Bununla çevirecek miyiz?
Evet.
Ama biraz pişsin değil mi?
Azıcık pişsin.
Azıcık pişsin, hamur olur. Böyle teknik bilgilerim var. Ama sadece teknik. Hiç.
Başı şöyle alacağım. Şöyle.
Ablam eve iş götürüyor musunuz? Evde de yemeği siz yapıyorsunuz değil mi?
Tabii evde de yok.
Ama eve işi yansıtmamak lazım. Evde de beyler yemek yapacak. Diyeceğim ben bütün gün yemek hazırlıyorum herkese.
Onu maalesef.
Olmaz mı? Şunu bir çevireyim ben bunu.
Dur birazcık şey.
Altı da pişsin.
Evet.
Benim ellerim yağlı. Oluyor, oluyor gibi.
Biraz çevir. Çevir. Çevir.
Şu, şöyle tutacaksın bunu böyle şap diye bak.
Evet. Aynen öyle.
Gördüm. Hareketi gördün mü? Bu işin püf noktası bu. Bak ablam unutuyor. Aslında ben maçı kazanırım ama ablamınkini de çevirdim şu anda. Fatma abla bu kıyamı unutma bak. Senin gözlemeni çevirdim yanmasın diye. Gördün mü? İyi.
Çok güzel olmuş.
Arada böyle yokluyorum ki oluyor mu diye.
Evet.
Bunlar püf nokta.
Yani şimdi çevirebilirsin.
Biz bu programda eminiz değil mi Muhammed?
Bunları sen yiyeceksin.
Bak. Yok, C T Haber ekibi olarak e, Sayın Genel Müdürümüz Can Taşkın bütün hastane masraflarını bence
Karşı. Bir şey olmaz.
yiğidin gözlemesi delik olur. Bu ondan. Hava alacak. Hava almazsa olmaz.
Evet.
İçmez.
Deliyim mi seninkinde?
Kendin bilin.
Arada hile hurda.
Niye deliyor?
Aa, gözlemen delinmiş abla. Vallahi gözlemen delinmiş.
Çevirebilirsin. Çevirebilirsin onu.
Çevirelim. Elin yanar. Dur dur.
Bunu da çevir. Ben, benimki çok güzel oldu ama.
Ne kadar güzel çeviriyor. Bak, görüyorsun. Çok güzel olmuş. Duydun değil mi Nurdan ablamı?
Taraf tutma var.
Ya fazlamızı alalım. Bu işte çok iyiyim. Abla beni buraya gözlemeci olarak işe almazsınız değil mi?
Alırız, daha iyi ihtiyacımız var.
Yazın gel.
Yaza doğru.
Yaza doğru arkadaşlar C T'den ayrılıyorum. Kıyı kafede gözleme yapmaya başlıyorum.
Şunu alabilirsiniz yanacak.
Evet.
Tamam, onu şöyle koyalım. Benim ıspanaklarım mı azalıyor?
Seninki gittikçe azalacak. Seninki de bizim oldu.
Delik var ya, ıspanaklar azalıyor. Abla sizin saç ıspanak oldu. Bunu şirkete bildirelim. Şirket olarak yeni bir saç istiyoruz. <laughs>
Değiştirelim.
Değiştiriyoruz.
Benimki çok güzel oldu mami, görüyor musun?
Bir de senden sunum tabağı hazırlamanı isteyeceğim. Ablanınkiyle seninkinin farkını görmek istiyorum.
Tamam. Bunu kaldırıyorum ben. Oldu değil mi bu?
Kaldır oraya koy.
Dur. Şunu şöyle.
Bu da
Pişme kaldır dedi ablam. Bak pişti dedi abi, olmadıysa ablamdan. Şimdi ablamınkini gösteriyoruz. Ben bu işte çok kötüyüm, hep yamuk keserim. Bu arada patatesleri falan da ben hazırladım. Yersen.
sen de yağsını, yağsını sür önce.
Şimdi sıra bende. Evet, önce yağ sürüyoruz. Az oldu.
Bir kadar
Tek taraflı mı sürüyoruz abla, çift taraflı mı?
Tek taraf.
Bunların hepsi geçmişteki Bruce Lee filmlerinden. Bu fırça vurma darbeleri. Öf, müthiş yağladım. Ben hep yamuk keserim ama ya. Allah kahretsin. O kaşardan. Araya kaşar koydu. Bunu ters koyalım, Ali Bey görmesin. Bir orantısızlık var gibi ama. Sıcak ya. Malzemeyi bol kullanınca böyle oluyor arkadaşlar. Kaşardan dolayı kesmek zorlaşıyor. Terledim ya. Bura çok sıcak abla, siz nasıl dayanıyorsunuz? Benim tabağım nerede? <laughs> Aynı tabağımı koyalım.
Ona aynı tabağa koyalım.
Bence de araya karışsın. Kötü olanları Fatma abla yaptı deriz.
O taraf.
Şöyle ben aralara şöyle katayım. Evet. Şu çok tadımlık olmuş.
Ali Bey şimdiden geçmiş olsun. Bakalım yemeğimizi deneyeceğiz. Götürmeden bir tane denesek mi ya? Belki çok kötü yapmışımdır. Hmm. Çok iyi yapmışım abi. Kesinlikle beni işe alacaklar. Ali Bey valla gözlemelerimizi hazırladım ben. Şöyle servisinizi de yapayım. Ufak bir tadım yapacağız.
Eline sağlık.
Şimdi bakalım elemanlarımız daha iyi yoksa ben mi daha iyiyim?
Bu hangisi senin yaptığın? Bu mu?
Onu, onu söylemem. Zaten bir tanesi çok, şurada alttakiler peynirli, üsttekiler ıspanaklı.
Şu hangisi farklı, şu mu? Tamam.
Zaten bir, bir, biri daha tık profesyonel duruyor.
Bir bunlardan da alalım.
Benim yaptığım. Zaten lezzetinden anlayacağız.
Cipsler.
Ben bir tane şu ıspanaktan denemek istiyorum. Hmm. Bence çok başarılı. Ama bir Nöryon gazozu alırsak bence çok güzel gider yanında.
Ispanak kaşarlı mı bu?
Bir Nöryon gazozu alabilirim. Zaten hazırmış.
Ispanak kaşarlı herhalde.
Teşekkürler. Afiyet olsun. Ay ben gazoza daldım. Peynirliyi deneyeceğiz.
Sanki biraz hamur olmuş gibi.
Peynirli değil mi? Bir kötü olmuş gibi.
Evet. <laughs>
Bir şey diyeyim, peynirli çok çok güzel olmuş.
İçi başarılı. Biraz pişmesinde bir sıkıntı var.
Değil mi? Ben de peynir böyle bir... Muhammed buradan top döner mi Muhammed?
Sen buraları kes kardeş. <laughs>
Ispanağı yemeye doyamadım. Tamam.
Normalde ıspanak sevmem pek de. Sanki bu biraz daha güzel olmuş gibi.
Normal. Yani bence de çok güzel ya. Elemanlarınız gerçekten bu işi çok iyi yapıyor. Ama her şeyden önce şu ortam çok hoşuma gitti. Yani böyle bir ortamda sabah kahvaltısı ya da akşam yemeği gerçekten iştah açıcı.
Evet.
Yani ben mutlaka buraya akşamları da bir gelmek istiyorum. Siz de burada olursanız beraber bir çay içeriz.
Tabii ki tabii ki her zaman bekleriz.
Yani bu ortamda
Her zaman tüm misafirlerimizi bekleriz.
herkesi mutlaka Avanos'ta Kıyı Kafe'ye bekliyoruz ve bu güzel el açması gözlemeden yemelerini tavsiye ediyoruz. Merak etmeyin, ben hep mutfakta değilim. Bugünlük mutfaktayım. Gönül rahatlığıyla gözlemeleri yiyebilirsiniz.
Bunu yiyeyim şu parçayı.
Buradan da ana sponsorumuz Nörion'a çok teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Bir ufak puanlama yapalım. Siz hangisini daha çok beğendiniz?
Yapalım.
Peynirli gözleme mi, ıspanaklı gözleme mi?
<laughs>
Çok açık ara bir fark varmış gibi güldünüz ama.
Bir, sadece pişmesinde bir sorun var.
Ispanaklı da mı?
Evet.
Ben söyledim, Fatma Hanım az pişirdi ondan oldu.
Fatma Hanım az mı pişirmiş ondandır. Doğrudur.
Ispanaklıyı ben yaptım.
Öyle mi?
Peynirli gözlememizi de Fatma Hanım yaptı.
<laughs>
Zaten fark etmek çok zor olmamış ol- olsa gerek.
Hamurunda fazla sıkıntı yok zaten. Sadece pişmesinde. Bir otuz saniye daha dursaymış iyi olur.
Şimdi sorun pişmesinde diyor Ali Bey ama zaten iç malzeme, hamur vesaire her şey firmaya ait.
Sen
Bana bir tek bir nevi pişirmesi ve açması <laughs> kalıyordu. Yani evet.
Açmayı da ben yapmadım tamam mı?
Aa doğru, açmayı da ben tam yapmadım değil mi? Nurdan Hanım yardım etti de ben arada bozmuş olabilirim Nurdan Hanım'ın işini. Biz yemeğimize devam edelim Ali Bey'le. Sizler de mutlaka Kıyı Kafe'ye gelmeyi unutmayın. Nevşehir'in Avanos ilçesinde.
Nöryo'nun katkılarıyla hazırlanan Sonradan Gurme sona erdi.